Bakın Erdoğan'la Kılıçdaroğlu birbirine benziyor. Aynı. Kopyalar ya. Gerçekten kopyalar ya. Erdoğan sıkıştı mı, ekonomiyi yönetemedi mi dış güçler, dış güçler başlıyor. Kılıçdaroğlu umut alamıyor, partiyi büyütemiyor, kendi aday olamıyor. Kendi aday olamıyor. Messi olmak istemiyor, Messi olmadığını biliyor. Messi'yi de yalanlarıyla, iftiralarıyla boğmaya çalışıyorlar. Kılıçdaroğlu sıkıştı mı da saray içimizi karıştırıyor. Saray parti kurduracak. Saraya giden CHP'li. Yok kardeşim böyle bir şey ya. Kim saray bence bunlar diyorum ki bilinç altından kendilerini mi ele veriyorlar acaba? Bunlar sarayla görüşüyorlar da bu iktidar bu muhalefetten, bu muhalefet bu iktidardan memnun. Aklıma bu geliyor biliyor musunuz en sonunda? Ya diyorum bunlar böyle ikide bir de bu palavrayı ortaya atıyorlar. Acaba diyorum bunlar gerçekten gizli görüşüyorlar mı yani? Düşünüyorum.
Karşılıklı memnuniyet var yani.
Ha, memnuniyet var aralarında.